İslam beldelerinde ve özellikle Filistin'de bu yaşanan katliam ve zulümler karşısında ferdi olarak mesuliyetimiz nelerdir? Şimdi ferdi olarak mesuliyetimiz bir, dua etmek. İki, paramız varsa yardım gönderebiliyorsak yardım göndermek. Bir yol bulabilirsek. Biz yol aradık, aradık, zorla bir yol bulabildik. O yüzden yol bulmadığın, yol bulamadığımız için de para toplamadık daha evvel. Sonra bir yol bulundu ve e, bazı kimseler vasıtasıyla Filistin'e yardım e, göndermeye başladık. O haberlerde e, gördüğünüz kamyonlar, tırlar var ya, biz onları hibe zannediyorduk. Yani birileri hayrına göndermiş zannediyorduk. Değilmiş. Onlar ticaret tırları. Parayla yani. E, Filistinlinin parası mı kaldı ki? Yani buralardan para gitmezse yiyecekleri yok. Ve işte oradan bazıları e, para, kendisinden gönderilen parayla o tırlardan gıda alıyor, paketlere dolduruyor ve her çadıra bir koli, şey, bir poşet, bir koli veriyor. E, şu anda bunun bile önü kapatıldı. Tümden kesildi. Filistinler oradan taşınsın gitsin diye kamyonlara izin verilmiyor. Şimdi yani başka yollar arıyoruz. Yani durum bu. Yapılabilecek olan şey önce dua, sonra böyle gıda için yardım gönderme, böyle yollar ile. sevap kapısı nokta com ee, biz o yolla e, internete bakabilirsiniz. Almanya'da bir dernek e, oraya bir şekilde yardım gönderiyor. Filistin'de yaşayan kimseleri tanıyor ve onlara yardım gönderiyor ve onlar o parayla kamyonlardan, tırlardan malzeme alıp dağıtıyor. Bunu yapabilen sevap, sevap kapısı nokta com oraya o bağışı yapabilir. Üçüncüsü, e, yapabileceğimiz şeylerin üçüncüsü, bir kere İslam aleminin her tarafında demin dediğim gibi inkılaplar gerçekleşmedikçe, İslam hakim olmadıkça Filistin kurtulmayacak. Bunu bilin yani. Yani Filistin kurtulmasının iki tane yolu var. Bir, Hazreti İsa gelecek.
Ne zaman gelir bilmiyoruz. Gelirse kurtulacak. İkinci yol, İslam aleminde Orta Doğu'da inkılaplar gerçekleşecek. Halk, millet bu satılmış devletleri devirecek. İslam hakim olacak. Ondan sonra İsrail hadi yapsın bakalım bu şekilde. Yapamaz. Şimdi o halde yapılması gereken şey, herkes kendi memleketinde faaliyet yapmalı. Burada mesela sayımız on milyon, yirmi milyon olmuş olsaydı devlete baskı yapabilirdik. Yeter artık, ticareti kesin. Yeteri varsa yeter diyebilirdik. Boykot ilan edebilirdik. İsrail'le ticareti kesmezseniz şöyle boykot edeceğiz diyebilirdik. Türkiye'de diyelim ki bir cemaat on milyon, Suriye'de bir cemaat iki milyon, Ürdün'de bir milyon, Mısır'da otuz milyon. Mesela böyle her memlekette cemaatler kendi devletlerini baskı altına alsaydı, İsrail'le dostluğu kesin, bize numara yapmayı bırakın, kameralar karşısında rol yapmayın, ne yaptığınızı biliyoruz deselerdi, bugün Filistin bu durumda olmazdı. Bu işin çözümü bu. Yani çoğalmalıyız, çoğalmalıyız, çoğalmalıyız. Filistin için ne yapabiliriz? İşte bunu yapabilirsiniz. İslam'ı öğrenin, yaşayın, anlatın, çoğalalım. Milyonlar olalım. Başka çaresi yok. Sayımız az olduğu müddetçe sözümüz geçmez. Ve idareciler de Orta Doğu'daki bütün devletler hepsi Amerika'ya göbekten bağlı. Bunlar bir milleti karşılarında görmedikçe Amerika'nın esiri olmaktan kurtulmazlar. Milletin anladığını görmeliler. Milletin artık uyumadığını görmeliler. Artık karşılarında milletin çıkacağını anlamalılar. Başka türlü Amerikan uşaklığını bırakmazlar.